VOA Türkçe Seçim 2023 Videocast serimize hoş geldiniz. Bu kez serimizin durağı başkent Ankara. Yani siyasetin, Türkiye siyasetinin kalbinin attığı yer ve artık seçime sadece 3 gün kaldı. Dolayısıyla heyecan dorukta ve Ankara yine siyasete de heyecanlı başladı, hareketli başladı. Yanımızda şimdi yine VOA Türkçe ekibinden Ankara'nın en kıdemli gazetecilerinden, bu siyaseti yakından takip eden isimlerden biri var, Yıldız Yazıcıoğlu. Yıldız, sen çok yakın takiptesin, tüm gelişmelere hakimsin ama Ankara'dan şimdi baktığımızda evet, Ankara çok hareketli başladı haftaya. Öncelikle Ata İttifakı'ndaki gelişmelerle başlayalım istiyorum. Sinan Oğan'ın açıklamalarını nasıl yorumluyor buradaki gazeteciler?
Şunu belirtmekte yarar var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve Cumhurbaşkanı halkın seçmesi itibariyle Ankara siyasetinde artık küçük aktörler de çok önemli roller oynuyorlar. Pusuladaki 26 siyasi partinin neredeyse 26'sıyla birden ilgilenmemiz gereken bir tablo ortaya çıktı bu seçimlerde. Ata İttifakı da aslında baktığımızda içerdiği siyasi partiler itibariyle meclis dışı ve bazıları yeni kurulmuş siyasi partiler ve normal koşullarda bizim çok fazla radarımızda, çok fazla takibimizde olması gerekmeyen partilerdi. Ancak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve mevcut seçim sistemiyle birlikte Cumhurbaşkanı seçiminin en çok oyu alan noktasında seçileceği itibariyle de Ata İttifakı çok büyük önem kazandı. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı resmi sonuçlara göre Sinan Oğan 5.17 oy aldı 14 Mayıs gecesi itibariyle. Şimdi 5.17 seçim sonucunu değiştirebilecek bir oran. Çünkü ilk turda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kendisi aynı zamanda AK Parti lideri ve Cumhur İttifakı'nın adayı. Erdoğan seçimi %49,5 oranında çok ciddi bir oy farkı açarak ikinci sıradaki rakibine önde bitirdi. Ancak Millet İttifakı'nın adayı CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun %44,5'larda kalmasına rağmen kuşkusuz Erdoğan'la arasındaki oy farkını kapatacak veya aynı zamanda onu geçmesini sağlayacak bir oran %5,17. Sinan Oğan'ın kararına gözler çevrilmişti. Kendisi geçtiğimiz cumartesi günü Erdoğan'la Dolmabahçe Sarayı'nda bir görüşme yaptı ve bir ikili fotoğraf verdi. Ancak Kılıçdaroğlu'yla yaptığı görüşmeden İlginçtir ki fotoğraf vermemeyi tercih etti. Aslında o andan itibaren Ankara kulislerinde Sinan Oğan'ın bu fotoğraf vermeme tercihiyle birlikte kendisinin aday olarak, üçüncü aday olarak kimi destekleyeceği noktasında Erdoğan ismi ortaya çıktı diyebiliriz büyük oranda. Sinan Oğan'ın Erdoğan'ı tercih etmesinde birden fazla gerekçe öne sürülüyor. Kendi gerekçeleri şu oldu. Dedi ki Cumhur İttifakı parlamentoda çoğunluğu kazandı. Ki haklı bir gerekçe bu. Neden? Çünkü gerçekten 14 Mayıs akşamı ortaya çıkan aritmetik Cumhur İttifakı'nın 301 sandalyeyi aşarak parlamento çoğunluğunu kazandığını ortaya koydu. Millet İttifakı hedeflerine ulaşamadı. Aynı zamanda bir başka ittifak çatısı altındaki Emek ve Özgürlük İttifakı altındaki HDP yerine seçime giren Yeşil Sol Parti de hedefine ulaşamadı. Şimdi bu noktada Sinan Oğan parlamentoyla uyumlu çalışılması, yürütmenin bu sistemde uyumlu çalışmasının önemli olduğunu belirterek tercihinin Erdoğan olduğunu söyledi. Ama öte yandan bir de kapalı kapılar ardında konuşulan gerekçeler var. O gerekçelerden biri Sinan Oğan'ın MHP liderliğini hedeflemesi. Devlet Bahçeli'nin yaşı ve sağlık koşulları itibariyle belli bir noktada MHP liderliğinden ayrılacağı varsayımı ile birlikte MHP'nin de Cumhur İttifakı'nın büyük ortağı ve kritik ortağı olması bakımından Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı'nın devamından yana olduğu ve bu nedenle de Erdoğan'la bizzat görüşerek daha sonraki kariyer planlaması açısından da MHP liderliğini alarak ittifak ortaklığını hedeflediği iddiası var. Kuşkusuz bir başka iddia da, bu çok tartışmalı bir iddia, teyit edilmesi çok güç bir iddia. O da Sinan Oğan'ın Azerbaycan'la yakın ilişkileri itibariyle Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in Erdoğan görüşmesine aracı olduğu ve Sinan Oğan'ın da kararını Azerbaycan'ın talebiyle Erdoğan lehine verdiği iddiası. Bunlar kulislerdeki iddialar ama netice Sinan Oğan Erdoğan dedi. Fakat bu ifade, bu açıklama Ata İttifakı'nı da sona erdirmiş oldu Ankara'da.
Evet, bu söylediklerin çok önemli çünkü yapılan açıklamaların çok ötesinde kulis bilgileri verdin sen aslında. Ama dediğin gibi Sinan Oğan'dan sonra bu kez gözler Ümit Özdağ'a çevrildi. Zafer Partisi'nin liderine çevrildi. Ondan da açıklama geldi. Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte kameraların karşısına geçtiler. Onun açıklamaları peki nasıl şekillendirecek bundan sonraki süreci?
Ata İttifakı'nda önce Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz, Kemal Kılıçdaroğlu'na destek açıklaması yaptı ve hemen ardından gözler Ümit Özdağ'a çevrildi. Çünkü Özdağ çok daha güçlü bir figür. Yani biz Ata İttifakı dediğimizde bu seçim sürecinde bir Sinan Oğan figürünü gördük, bir de Ümit Özdağ figürünü gördük. Ümit Özdağ neden güçlü? Çünkü çok uzun bir süredir İYİ Parti'den ayrıldığından bugüne Zafer Partisi'ni kurarak özellikle sığınmacı karşıtlığı üzerine ciddi bir politika yürüttü ve ciddi bir destek almaya başladı. Hatta bir ara kamuoyu araştırmalarında oy oranının %7'lere kadar çıktığı görüldü. Sığınmacı karşıtlığı gerçekten tıpkı Avrupa'da yükselen İslamofobi gibi, Avrupa'da yükselen Avrupa değerleri gibi akımlarda olduğu gibi Türkiye'de de Türk milliyetçiliğinin yükseldiği bir akımı işaret etti. Zafer Partisi'nin durumu ve söylemleri. Ümit Özdağ neden önemliydi? Çünkü Ata İttifakı'nda Sinan Oğan'a oy sağlayan, seçmenlerle iletişimini güçlendiren en önemli figürdü. Ümit Özdağ'ın kararını etkileyen nokta da şu oldu. Ümit Özdağ ise parlamenter sisteme dönüş ihtimalini de dikkate alarak ve belki onun kendi ifadesiyle de gelecek 2 yıl sonra bir genel seçim daha olacağı hesabıyla ve aritmetiğiyle şöyle düşündü. Zafer Partisi'ni büyütmenin yolu muhalefette kalmaktan geçiyor. O da muhalefette kalmaktan yana bir tercihte bulundu. Bu noktada Sinan Oğan'la yolları ayrıldı. Kendi ifadesiyle, Ümit Özdağ'ın ifadesiyle dostlukları sürüyor Sinan Oğan'la. İkisi de dost kalacaklarını söylediler. Ama siyasi kariyerleri açısından biri iktidar cephesinde olmayı tercih etmiş görünüyor. Özdağ da muhalefet etmekten daha memnun olacağını düşünüyor. Çünkü bunun Zafer Partisi'ni gelecek genel seçimlere daha iyi hazırlayacağını ve parti oyunu büyüteceği hesabını yapmış durumda.
Şimdi bizim Amerika'da konuştuğumuz uzmanların altını çizdiği bir nokta var. İlk tur seçimlerde kazanan milliyetçilik oldu vurgusu yaptı birçok uzman. Şimdi seninle bu konuştuklarımızdan da aslında gerçekten sonucun böyle olduğunu söylemek mümkün mü?
Kesinlikle, <clears throat> pardon, kesinlikle mümkün. Şöyle ki aslında burada HDP'nin ve yerine siyasi yarışa giren Yeşil Sol Parti'nin söylemleri Türkiye kamuoyunda ters tepti diyebiliriz. Sürekli Kürt kökenli seçmenlerin kendilerini kilit seçmen olarak adlandırması ve yine Kürt siyasetçilerin HDP aktörleri başta olmak üzere HDP'nin Yeşil Sol Parti'nin kilit parti olduğunu vurgulaması özellikle Anadolu seçmeninde, kırsalda ve küçük illerdeki seçmende çok tepki uyandırdı. Türk milliyetçiliği daha baskın bir değer olarak ortaya çıktı. Oysa biz 14 Mayıs'ın aslında Ekonominin seçimi olacağını düşünüyorduk. İşte Türkiye'de soğan fiyatları, peynir fiyatları, et fiyatları bu kadar tartışılırken seçmenlerin ekonomik tercihlerle bir sonuç ortaya koyması bekleniyordu. Ama öyle görünüyor ki muhalefet cephesi siyasi söylem stratejisini yanlış kurdu. Ciddi bir yanlışlık yapıldı. Özellikle Kürtlerin kilit seçmen olduğunun vurgusunun yapılması siyaseten, aynı zamanda da siyaseten ekonomik vurgu yerine, ekonomiyi hedef almak yerine barışma, helalleşme, başörtüsü meselesi gibi farklı söylemlerin kamuoyuna taşınması tercihlerin daha çok iktidardan yana şekillenmesine yol açmış görünüyor. Neden? Çünkü Türk insanı tırnak içerisinde milliyetçilik söylemini daha ağır kullanan Cumhur İttifakı cephesine kendisini daha yakın hissetti. Çünkü Cumhur İttifakı stratejisini ilk andan itibaren milliyetçilik üzerine kurdu. Savunma sanayini bir anahtar figür olarak kullandı söylemlerinde. Türkiye'nin her yerinde savunma sanayi ile ilgili sergiler açıldı eş zamanlı olarak. TCG Anadolu gemisi İzmir'de, İstanbul'da görücüye çıktı. Başkent Ankara'da dijital savunma sanayi tanıtım fuar alanları kuruldu. Türkiye'nin her yerinde milliyetçilik rüzgarını estirecek bir element olarak da savunma sanayini kullandı iktidar. Öyle görünüyor ki başarılı oldu.
Serimizin başında söylemiştik, artık seçime 3 gün kaldı, artık saatler kaldı bile dememiz mümkün bu noktadan sonra. Şimdi evet, destek veren, liderlere destek veren tarafları konuştuk ama bu seçimde Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçiminde iki aday var. Cumhur İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın adayları Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu. Artık bu kadar yaklaşmışken bu ikinci tur seçimlere her iki adayın, her iki liderin de tutumlarında, yaklaşımlarında bir farklılık görüyor muyuz?
Evet, ikinci tura farklı bir atmosferde girdi Türkiye. Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu sevgi kazanacak diye çıktığı ilk tur seçimlerinin ardından milliyetçilik rüzgarının ağır bastığını görünce seçim sonuçlarında milliyetçi söylemlere geri döndü. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan birisi milliyetçilik ilkesi. Ancak Kürt seçmenleri kazanma, seçmen tabanını büyütme noktasında milliyetçilik bir anlamda muhafazakar belli bir kesimde de rahatsızlık yarattığı için hem Kürt seçmenler hem muhafazakar seçmenler denkleminde Kemal Kılıçdaroğlu milliyetçiliği geri plana atmıştı. Ama şimdi ön plana aldı tekrar, bunları vurguluyor. Bir de ortak politikalar metninde aslında bulunmasına rağmen 14 Mayıs öncesi çok kullanmadığı söylemler vardı. Çok dile getirmediği vaatler. O da mesela yine sığınmacılar konusu.
Mesela Ümit Özdağ ile Zafer Partisi ile imzalanan protokol itibariyle de sığınmacıları bir yıl içinde geri gönderme sözünü büyüttü. Muhalefetin ihmal ettiği bir konuda deprem bölgesine mesajlarını ulaştırma meselesiydi. Örneğin 14 Mayıs öncesinde broşür basma, broşür dağıtma etkinlikleri pek yapılmadı. Çünkü işte çevrecilik biliyorsun artan bir trend tüm dünyada. Çevrecilik eğilimi nedeniyle işte broşürlerin çöp olduğu, kağıt israfına yol açtığı görüşü vardı. Ancak öte yandan muhalefet deprem bölgesine vaatlerini ulaştıramadığını gördü. Burada çok önemli bir faktör var, o da TRT ekranı. Maalesef kamu yayıncılığı sorunlu olan TRT ekranının uzun bir süredir kamu yayıncılığından çok uzaklaştığı eleştirisi var Ankara'da. Bu seçimlerde özellikle deprem bölgesi başta olmak üzere TRT'nin çok önemli bir etkisi olduğu kabul edildi muhalefet cephesinde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı'nın adayı olarak defalarca neredeyse TRT ekranında canlı yayınlara konuk olurken Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu bir kez dahi konuk alınmadı. Sadece Yüksek Seçim Kurulu'nun yasal şartları uyarınca tanıtım videosu, 10 dakikalık tanıtım videosu TRT'de yayınlandı. Kuşkusuz bu yeterli bir rekabet unsuru değil. TRT hem deprem bölgesinde çadır kentlerde kurulmuş ortak alanlardaki tek televizyon ekranı olması nedeniyle önemli. Hem de Anadolu'da ve kırsalda da halen izlenen en önemli ekran. Sosyal medya yerine insanlar TRT'den güvenle haber almayı tercih ediyorlar. Öyle görünüyor ki 28 Mayıs'ta seçimler sona erecek ama örneğin muhalefetin hedefinde en uzun sürelik başlıklardan biri TRT kalacak gibi gözüküyor.
Evet, artık geri sayım başladı. 28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi için. Sen de açıklamaların ötesinde Ankara kulislerinden çok önemli notlar aktardın Yıldız. Çok teşekkür ediyoruz paylaştığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
VOA Türkçe 2023 seçim videocast serimizin bu durağında Ankara'daydık. Ankara siyasetinin, başkent siyasetinin nabzını Ankara'nın en kıdemli gazetecilerinden biri VOA Türkçe'den Yıldız Yazıcıoğlu ile konuştuk. Artık gözler 28 Mayıs'a çevrilmiş durumda. Biz de VOA Türkçe olarak tüm gelişmeleri takip edip sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. Hoşçakalın.